Bizi bu dünyada birbirimize nasip ettiyse, eğer benden şehitlik rütbesini esirgemediği takdirde elbette ruhlarımızı da birbirine kavuşturur.
Düzce'de bir grup genç 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü ve şehitleri anma günü için sokaklara çıktı. Çanakkale Savaşı'nda kullanılan asker üniformaları ile kadınların yöresel kıyafetlerini giyen gençler, kentin en işlek caddesi olan İstanbul Caddesi'nde vatandaşları durdurarak hem şiir okudular hem de Çanakkale Savaşları'nda şehit olan askerlerin unutulmamasını istediler.
Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Fakat eğer ben ölürsem sakın gam yeme.
Ben Çanakkale Savaşı'nda şehit olan Kınalı Hasan'ın eşiyim. Çanakkale özeldir. Ayna gibi güzeldir. Çok şehit verdik. Ama yine de biz kazandık.
Gençler, "Şehitlerimizi unutmayın" sözleriyle Düzcelilere seslendiler.
Onların bizim için yaptıklarını unuttunuz mu? Onlar o gün o fedakarlıkları yapmamış olsaydı eğer biz şu anda bu zamanda yaşamıyorduk.
Bizi tanıdınız mı? Ben 1915'te bizim için canlarını feda edenlerden Çanakkale'li Mehmet'in annesi. Onlar bizim için canlarını feda ederken, onlar bizim için cephelerde savaşırken bizim onları unutmamız hoş değil.
Kişi Gazi Mustafa Kemal ve silah.